Arkadaşlar selamlar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün gene Nesine'den bir maç seçtim. Saat beşte başlayacak maçımız ve bu maçta iki buçuk altı bulacağız arkadaşlar. Evet. Bu maçta iki buçuk altı bulacağız. Bakalım nasıl mı bulacağız? İlk önce ev sahibine iki nokta otuz ve misli e, deplasmanı ise iki nokta on gibi oran açmışlar arkadaşlar. Şimdi tarafa bakmayacağız. Alt üstü açıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir buçuk üstte bakın. Bir buçuk üstte bir nokta yirmi, iki buçuk üstte ise bir nokta altmış yedi gibi dengesiz bir oran gene bulduk. Gene yakaladık. Bakın aradaki uçurumu fark ettiyseniz bu maçın da bir terslik olduğunu anlamanız lazım arkadaşlar. Ben bu maçta iki buçuk altın biteceğini düşünüyorum. Hatta yüzde doksan beş ihtimal veriyorum ki çünkü bir nokta yirmi ile bir buçuk üste verip de iki buçuk üstte bir nokta altmış yediyi size yedirmezler arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yani mümkün değil, yedirmezler. Yani bir nokta altmış yedi iki buçuk üstte yedirmezler. Çünkü bir buçuk üstü eğer bir nokta kırk bir nokta elli gibi olsaydı tam tersini düşünebilirdim. Ama şu an öyle düşünmüyorum. Bu maçın iki buçuk alt biteceğini düşünüyorum. Şimdi bakalım gollere. <clears throat> Evet, karşılıklı gole <clears throat> bir nokta elli beş, karşılıklı gol yoka bir nokta seksen. Bu bile çok dengesiz arkadaşlar. Yani acayip dengesiz geldi bana. O yüzden yapacağımız en güzel iş bu maçı alt almamızdır. iki buçuk alt almamızdır. Maçın sonunda tekrar videoyu çekeceğim. Hatta bu videoyu hatta evet bu videoyu Nesine e, YouTube kanalıma şu an atacağım. Görüp oynayacak arkadaşlar da oynasınlar. E, gönül rahatlığıyla ben bu maçın iki buçuk alt biteceğini yüzde yüz eminim. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.